Merhaba arkadaşlar. Herhangi bir karşı cinsle nişanlandıktan sonra eğer nişan bozulursa sizin anneniz veya kendiniz ya da diğer kişiler tarafından nişanlama nedeniyle verilmiş olan hediyeler geri istenebilir mi? Şartları nelerdir? Ve bu bozulma nedeniyle tazminat isteme hakkınız var mıdır? Arkadaşlar, ilk öncelikle söz konusu nişanlanma ne demektir? Nişanlanma dediğimiz olay aralarında evlenme engeli bulunmayan e, karşı cinslerin birbirlerine evlenme vaadinde bulunmasıdır. Ancak burada Yargıtay bir kriter koymuştur. Bunun için söz konusu nişanın belli bir ritüel içerisinde yapılması, nişanın duyurulması ve aile bireylerinin şahitliği. Yargıtay'ın koymuş olduğu bu kriterler arkadaşlar sadece bir içtihat değildir, bir Yargıtay kriteridir. Bunun aksi ispatlanabilir. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Bunun dışında eğer e, yine Türk Medeni Kanunu'nun hükmü gereğince e, nişanlıların birbirlerine vermiş oldukları veya anne baba veya onlar gibi davrananlar tarafından alışılmışın dışında nişanlılara verilmiş olan hediyeler verenler tarafından geri istenebilir hüküm vardır. Bu çerçevede verilmiş olan hediyeler noktasında geri isteme talebinde e, söz konusu nişanın e, sonuna erdirilmesi noktasında herhangi bir kusur aramamaktadır. Kusurlu olan taraf dahi vermiş olduğu hediyelerini geri isteyebilir. Ancak tazminat konusunda ise e, kusurlu olan taraftan istenebilir. Örneğin nişan salonu tutmuşsunuzdur, nişan için birçok harcamalar yapmışsınızdır, ev tutmuşsunuzdur, mobilya almışsınızdır. Bu durumda da bunların tazminatınızı isteyebileceğinizi unutmayalım.